Ben burada güzel bir olay e, gerçekleştirmiş oluruz. Bu içimde bir buruk uhde kaldı orayı gördükten sonra diyorum. E, bir de temenni ediyorum ki iki ülke arası çok güzel ilişkiler var. E, Bükreş'in içerisinde bir Müslüman mezarlığı konumuz var. E, maalesef bu e, buradaki e, bazı insanların kişisel kaprisleri ve diretmeleri nedeniyle e, Romen makamların daha açık olmasına rağmen, yani hazır buyurun size tahsis ettik bir Müslüman mezarlığı. Biz diyoruz ki yok, Müslüman mezarlığı olmasın, bizim olsun. E o zaman başka ülkelerde kendi mezarlıklarını ayrı isteyecekler. Böyle bir ayrımcılık olduğu için kilitlendi olay. E, hiçbir şey olmadı. E, dolayısıyla önümüzdeki dönemde de bu sene bu Müslüman mezarlığı olayında hemen önümüzdeki haftalarda Sayın Vidanu'dan randevu alıp gidip bunun çözümü için gayret sarf edeceğiz. Bunları gerçekleştirirsek burada cenazelerimiz vefat eden Müslüman insanlarımız oluyor. Romanya'nın son derece saygılı güzel yaklaşımları var bu konuda bizlere. Tahsis edecekleri Müslüman mezarlığını çeviririz. Gene e, vefat eden insanlarımızı en azından Bükreş'te defnetme şansımız olur. Şimdi ne oluyor? Burada vefat eden insanı alıyorlar, Köstence'ye defnetmek için götürüyorlar. Bunu da halledebilirsek rahat, huzurlu, mutlu olarak uyuyacağım diye düşünüyorum.
Son soru, programımızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Estağfurullah. Valla her şeyden önce yürek dolusu, gönül dolusu tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Niye tebrik ediyorum? Çünkü burada ne diyoruz biraz önce? yetmiş bine altmış yetmiş bin Müslüman Türk azınlığımız var. Aynı zamanda on yedi yirmi bin Türk iş adamımıza yüz bine yakın Türk topluluğu var. Onlara kültürel hizmet anlamında bu türde onların sorunlarını, onların sıkıntılarını, kültürel faaliyetlerini, ekonomik, sosyal faaliyetlerini duyuracak maalesef bir sesimiz yoktu. En azından Kırmızı Koltuk bu role bir lider olarak soyunmuş.
Teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Ee, sizi yürekten kutluyorum.
Teşekkür
Buraya çıkan kişiler, büyükelçiler olur, sivil toplum örgütleri başkanları olur. Şimdi e, uzun süre buradaki yaşadığımız olayları sizlerle paylaşıyoruz. Ne oluyor? Seyirciyle, toplumla paylaşıyoruz. İnsanlar en azından neler oluyor dışarıda, gelişimler nelerdir? Sizin kırmızı koltuğunuz sayesinde bunları duymuş, bunları paylaşmış olacaklar. Önemli bir rolünüz var. Yolunuz açık olsun. Size gönül dolusu başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Türk Romen Ticaret Odası olarak her zaman da sizin yanınızda olacağız.
Çok teşekkür ederim. E, Programımıza katıldığınız için başta size ve şahsınızda tüm yönetim kurulu üyelerinize teşekkür ediyorum.
Ben de şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım olarak sizlere teşekkür ediyorum. Gönül dolusu başarılı çalışmalarınızın da devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet değerli izleyiciler, buradan Büyükelçiliğimize, sivil toplum örgütlerine ve tüm iş adamlarına, medyamıza bir anonsumuz var. Bundan sonra her Kırmızı Koltuk programında, yani on beş günde bir, Türkî aktiviteler hakkında sizlere burada bir haber bülteni sunacağız. Türkiye'de nasıl ki haberleri değişik kanallarda izliyorsanız, bundan sonra Kırmızı Koltuk programında Romanya'daki Türkler ve Romanya'daki Türk aktiviteler hakkında burada bir haber bültenimiz olacak. Efendim, sizlerle olmak çok hoş, çok güzel. Bir sonraki haftada farklı konu ve konuklarla sizlerle bir araya gelmek istiyoruz. Umutlarınızın gerçeğe dönüşmesi umuduyla hepiniz hoşça kalın. İyi akşamlar Bükreş, iyi akşamlar Romanya.